İçişleri Bakanlığı seksen bir ile yılbaşı için ek genelge gönderdi. İçişleri Bakanlığı, seksen bir ilin valiliğine yılbaşında uygulanacak sokağa çıkma kısıtlamaları ile ilgili ek genelge gönderdi. Genelgeye göre konaklama tesisleri ve kiralık villa benzeri yerler dahil hiçbir mekanda yılbaşı partisi ve kutlama yapılmasına izin verilmeyecek. İçişleri Bakanlığı'nca valiliklere gönderilen genelgede, kalabalıkların kontrolsüz şekilde bir araya gelmesine neden olacak yılbaşı partilerinin yapılmamasının tercih değil, zorunluluk olduğu belirtilerek, konaklama tesisleri ve kiralık villa benzeri yerler dahil hiçbir mekanda yılbaşı partisi veya kutlaması yapılmasına izin verilmeyeceği bildirildi. Genelgede hafta sonları uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasının gelecek hafta için yılbaşı akşamını da kapsayacak şekilde, otuz bir Aralık iki bin yirmi Perşembe günü saat yirmi bir sıfır sıfırdan dört Ocak iki bin yirmi bir Pazartesi günü saat sıfır beş sıfır sıfıra kadar uygulanacağı hatırlatıldı. Tayyip Erdoğan ise otellerde, villalarda, şurada, burada yapılmak istenen partiler için güvenlik güçlerimiz her türlü tedbiri alacak. Bunlara müsaade etmemiz mümkün değil. İstihbaratımız, nerede bu tür şeyler olduğunu tespit ederse oralara gerekli operasyonu yapar. Bizim için insanımızın hayatı her şeyin ötesindedir. Bu tür şeylere fırsat vermeye niyetimiz yok dedi. Bu tür videoların devamının gelmesi için, lütfen kanalımıza abone olup, anında haberdar olmak için bildirimleri açın. Bir sonraki videoda, görüşmek üzere.